Zıpla! Zıpla! <laughs> Zıpla! Zıpla! Bu, bu bizim mucizemiz zaten.
Tabii ki.
Yani çok mutlu olduk. Yani bu ya bir bebek deyip geçmemek lazım. Ne kadar olsa onun canı vardı, ruhu vardı, aldıra da bilinirdi ama biz bunu tercih ettik. Bu bizim mucizemiz sonuçta. Yani Allah'ın izniyle böyle güzel bir şey dünyaya geldi işte.
Hasta bize Mersin'de bebeğin göbek kordonunda ve sağ kolunda amniyotik bant tanısı konulmuş. O şekilde geldiler. Biz de baktık, gerçekten bebeğin hem göbek kordonunda hem de sağ dizin, dirseğinin olduğu yerde amniyotik bant mevcuttu. Müdahale edilmeyince bu olgularda özellikle göbek kordonunda amniyotik bant varsa bebek büyüdüğünde kordon sıkışıyor ve bebek kaybediliyor. Kolda veya bacakta varsa da bantın olduğu yerin alt kısmına kan geçmeyeceği için bu sefer de ekstremite kayıpları oluyor. Yani amputasyonlar, organ hasarı oluyor, doku, ekstremite hasarı oluyor. Biz de ameliyat planladık. Ameliyatlar tabii ki komple risksiz ameliyatlar değil. Ameliyattan sonra su gelmesi, erken doğum, bebeğin kaybedilmesi gibi riskler de barındırıyor az da olsa. Konuştuk ve e, ameliyata karar verdik.
Hani Allah'tan umut kesilmez derler. Biz de direkt karar vermedik açıkçası. Yani ne olursa olsun çocuğumuzu kucağımıza almak istiyorduk. Yani kötü bir duygu. Kimsenin başına gelmesini istemediğimiz bir duygu. Yani yani biz e, ufacık bir şey olsa bile, bir umutumuz olsa, bir şansımız olsa bile onu değerlendirmek için gittik.
Düşünüyorsun, çok düşünüyorsun. Ben doğana kadar dedim ki olacak mı, olmayacak mı? Yani eli nasıl olacak, kolu nasıl olacak, gelişimi nasıldı derken e, doğdu işte. İyi çok şükür yani. Dediği gibi eşimin de diğer eline göre biraz pasif ama sıkıntımız yok şimdilik. Gelişimi falan güzel.
Fetoskopi dediğimiz bir sistemle, yani bir kamera yardımıyla bebeğin bulunduğu amniyotik boşluğun suyun içine girdik. Önce göbek kordonundaki e, dolanmış olan bantı çözdük, çıkarttık. Sonra sağ e, di, di, dirseğindeki bantı e, gördük. O çok kez dolanmıştı. E, onu çıkarttık. E, ameliyattan sonra herhangi bir sorun olmadı. Su gelmesi, erken doğum veya gebelik kaybı gibi bir şey olmadı. E, miadına yakın otuz, otuz altı otuz yedinci hafta gibi doğumunu yaptı. Bebek canlı olarak doğdu. Şu anda sadece fizik tedaviye ihtiyacı olan bir e, el e, elde hareket kısıtlılığı var. Onun haricinde kolu olduğu gibi duruyor, sağlam vaziyette. Başarılı bir işlem oldu. Bizim Türkiye'den yayınlanmış literatürde ben görmedim amniyotik bant. E, bilimsel dergiye de gönderdik yayınlanması için.
Böyle bir olguydu. Amniyotik bant e, doğumlarda e, beş ila on binde bir gibi görülüyor. Aslında amniyotik banttan kaynaklı sorunların bir kısmının daha tanı almadan e, erken dönemlerde kaybedildiği düşünülüyor. Dolayısıyla beş ila on binde bir. Genellikle gebeliğin sonlandırılması öneriliyor. E, bu işlemin yapılabildiğini bilen e, insanların sayısı az. Amniyotik bantın ne olduğu, e, anne karnında ameliyatın e, olup olmadığı, bunun başarısı, bu konuyla ilgili yaygın bilgi yok aslında. Sonlandırmayı önermelerinin pek çok nedeni bilgi eksikliğinden kaynaklanıyor diye düşünüyorum. Çünkü hiç müdahale edilmezse, diyelim ki elde bir amniyotik bant var. E sonuçta el kaybı olabilir. Bu ağır bir hasar gibi düşünülmeyebilir. Neden? Ağır hasar demek aslında hayatını idame ettiremeyecek kadar ağır hasar demektir. Yani e, e, herhangi bir el kaybı bizim başımıza da gelebilir. E, gebeliği sonlandırmayı gerektirecek bir durum değil. Detayına girilirse aslında amniyotik bantın ne olduğu, anne karnında ameliyatın ne işe yaradığı, faydaları, riskleri, o zaman gebelik sonlandırmanın çok ağır bir şey olduğu anlaşılacaktır. Ama bilinmediği için tahminim genellikle ailelere sonlandırmak öneriliyor. Ama göbek kordonuna dolandıysa o zaman sıkıntı. Ya ameliyat edilmesi gerekir. Ameliyat edilmezse bebek büyüdükçe kordon genişleyecek ama bant buna izin vermeyecek. Bebeğe oksijen geçemeyeceği için bebek kaybedilecektir.
Doğumdan sonra hemen alamadım, bir hafta sonra, bir hafta küvezde kaldı.
Hı hı. O an neler hissettiniz? Yani bir- ya da o bir hafta nasıl geçti?
Sesini duydum sadece. Doğduğunda sadece sesini duydum ama küveze gittiğimde görmeye çok yani değişik bir duygu işte.
Heh, tamam kızım, tamam.
Ne kadar çocuğumuz olursa olsun yeni bir tane olunca farklı oluyor. Çok küçüktü. Ağladım yani. <laughs> Çok ağladım. Çok bilmiyorum. Çok çok mutluydum. Ayrı bir mutlu. Yani mesela normal doğum yaparsın, hiçbir sıkıntın olmaz, bebeğin dünyaya gelir. Ama bu kadar sıkıntıyı çektikten sonra da daha bir şey geliyor yani anne olmak. Hem o yıprandı hem ben çok yıprandım. Çok farklıydı. Çok ağladım. Çok sevindim. Yani bu şekilde. Zıpla, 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 zıpla. Bu, bu bizim mucizemiz zaten.
Tabii ki.
Yani çok mutlu olduk. Yani bu ya bir bebek deyip geçmemek lazım. Ne kadar olsa onun canı vardı, ruhu vardı, aldıra da bilinirdi ama biz bunu tercih ettik. Bu bizim mucizemiz sonuçta. Yani Allah'ın izniyle böyle güzel bir şey dünyaya geldi işte. Çok stresliydim, çok korkuyordum. Ne olacak, ne olmayacak diye.
Onlara gebelik sonlandırılması önerildikten sonra bizim anne karnında ameliyat yapıp da sağlıklı bir şekilde ellerine almış olmaları gerçekten mucize gibi oldu. Amniyotik bant için risk faktörleri var. Ee, sigara içenlerde, e, çok kafein tüketen, e, bunlar da daha sık görüldüğü e, tespit edilmiş. E, gebe kalmadan önce bağımlılıkları varsa bağımlılıklarını bırakabilirler. Gebe kaldıktan sonra da on ikinci hafta civarındaki kontrollerde genelde bunu tanımak mümkün. Düzenli kontrollerine giderlerse e, sanırım erkenden tanı konulabilir ve işlem yapılabilir.